Yardımlaşma Sarayı. Şöyle bir saray var ki aklımıza bildiğimiz saraylardan biri gelmesin. Bu saray çok farklı bir saray. Üzerinde bulunduğumuz, hepimizin yaşadığı bir saray bu. Biz böyle tabir ediyoruz hiç yoktan. Bu sarayda her şey birbirine yardım ediyor. Her yerde yardımlaşmanın düsturları işliyor. Herkes sanki bir kumandanın emrine, hiçbiri onun emrine aykırı hareket etmiyor. Aykırı davranmadığı gibi bu yardımlaşmadan zevk alıyor. Bu sarayda işler tıkır tıkır işliyor. Sarayın sahibi de görünmez bir yerden bu sarayı döndürüyor. Diyebiliriz ki misafirlerini bir gemiye bindirmiş gezdiriyor. İşte şimdi bu sarayı dolaşmaya başlayalım. Buranın taşı, toprağı, ağaçları, aklımıza gelen her varlığı hiçbir tıkanıklığa sebep olmadan, başkasının önüne geçmeden, ölçüyü kaçırmadan işleri yürütüyor. O kadar güzel bir dizayn yapılmış ki en uzak hedeflerden bile birbirlerinin imdadına koşuyorlar. Yapılması gerekeni yapıyorlar. Ağaçlar bir yerden bilmediğimiz ve anlamadığımız keyfiyette çıkıp geliyorlar. Dallarında birer elmas gibi, hatta onlardan daha kıymetli hediyeleri misafirlere sunuyorlar. Bu saraydaki kimsenin bunları yapmaya gücü yetmiyor. Yetmez de. Ama saray sahibi onu çok ucuza mal ediyor. Mesela onlardan narı saraydaki hizmetkarlar yapmaya çalışsaydı yapamazlardı. Hatta onun içindeki bir tane bile yaratamazlardı. Halbuki o meyve onlara güzel bir kap ve tat içinde sunuluyor. Sarayın tepesinde asılı olan güneş lambası hem o sarayı aydınlatıyor hem de ısıtıyor. Isıtmakla kalmıyor. Sarayda takdim edilen meyveleri ve yemekleri pişiriyor. Pişen o yemeklerin tatları, renkleri, kokuları çok farklı. Lapa gibi halit halinde değil. Zaten sanata çok düşkün olan saray sahibi, orada bulunanlara mutlaka sanatlarını örnek almalarını emir buyuruyor. Bir de başkasına yardım etmeyi, bu yardımlaşmadan öğrenip kimseyi yalnız bırakmamayı emrediyor. Kandil gibi asılı saraydakilerin aylarını, takvimlerini belirleyen aydan tut, ta ışık, hava, su ve gıdaların, canlıların imdadına koşmalarına, bitkilerin, hayvanların imdadına koşmalarına, hayvanların, insanların imdadına koşmalarına, hatta beden organlarının birbirinin yardıma koşmalarına, gıdaların hücrelerinin imdadına koşmalarına kadar geçerli olan bir yardımlaşma düsturu görülüyor. Bunu daha da çoğaltabiliriz. Hasılı, Bu sarayda her bir eşya diğerine bakıyor ve birbirine yardım ediyor. Birbiriyle el ele vermişler, birbirinin işlerine yardım ediyorlar. Köylerdeki imece usulü gibi bir yardımlaşma var. Birbirinin işini tamamlamak için birbirine omuz omuza veriyor, bel bele verip beraber çalışıyorlar. Bu işleyiş 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i gösteriyor ki, şu acip sarayın ustasına, yani garip alemin sahibine her şeyi yaratmak çok kolaydır. Kendini bu her şeyi birbirine bağlamakla gösteriyor. Her şey onun hesabına çalışır. O tektir. Onun ortağı ve şeriki yoktur. Onun sanatını başkalarının sanatına benzemez. Kimin bir sanatı varsa da ondan öğrenmiştir. Bir de ona verilen sanatı yapan zeka ve beceriyi o vermiştir. Her şey ona itaat eder. Hiçbiri verilen görevini ihmal etmez.